Vulgarly, kabaca. Toughen, sertleşmek. Straight, düz. Deny, reddetmek. Shell, deniz kabuğu. Düz. Straight. Sertleşmek. Toughen. Kabaca, terbiyesizce. Vulgarly. Deniz kabuğu. Shell. Reddetmek. Deny. Straight. Düz. Toughen. Sertleşmek. Shell. Deniz kabuğu. Deny. Reddetmek. Vulgarly. Kabaca. Kıyıya vurmuş kırık bir shell. Kıyıya vurmuş kırık bir deniz kabuğu. Evlenme teklifimi deny etti. Evlenme teklifimi reddetti. Hiçbir yere sapmadan straight şekilde devam edin. Hiçbir yere sapmadan düz şekilde devam edin. Spor yaptıktan sonra kaslarım toughen oluyor. Spor yaptıktan sonra kaslarım sertleşiyor. Bayanla nasıl konuşulması gerektiğini bilmiyor. Vulgarly davranışlar sergiliyor. Bayanla nasıl konuşulması gerektiğini bilmiyor. Kabaca davranışlar sergiliyor. Hangisi hoş olmayan bir davranış sonucunda söylenir? Hangisi spor sonucunda kasların daha sıkı olduğu anlamına gelir? Hangisi direkt veya doğru anlamına gelir? Hangisi teklifi geri çevirmek anlamındadır?
Hangisi denizde bulunur?